yirmi dört Mart iki bin yirmi üç Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak Hatay'dayız. Depremzede kardeşlerimiz için Hassa bölgesi Küreci köyünde iftar organizasyonu gerçekleştiriyoruz. iki bin beş yüz kişilik bu gerçekleştirdiğimiz iftar organizasyonumuzu Ramazan boyunca devam ettirmeyi planlıyoruz. Siz değerli bağışçılarımızın bizlere emanet ettiği bağışlarınızla inşallah kardeşlerimizin çadırlarına bu iftarları götürüyor olacağız. Çadır çadır bu dağıtımları gerçekleştiriyor olacağız. Burada kurduğumuz iftar soframızla da buraya gelebilen kardeşlerimize bu iftarı vereceğiz. Bugünkü iftarımızda ne var? İsterseniz buyurun bakalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Hayder, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayı boyunca her gün hem deprem bölgelerindeki depremzede vatandaşlarımıza ve ihtiyaç sahibi ailelere hem de ümmet coğrafyasındaki kardeşlerimize Yesevi sofraları kuruyor.
Sağ olun, teşekkürler.
Afiyet olsun. Allah yardımcınız olsun. Çok geçmiş olsun.
Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak Hatay Hassa bölgesindeyiz. Depremzede kardeşlerimize çadır çadır dolaşıp günlük iki bin beş yüz adet iftar dağıtımı gerçekleştirmekteyiz.
Çorba isteyen. Abla yeter mi? Kaç kişilik abla? Dört. Tamam. Yeter mi? Yetmezse koyayım. Afiyet olsun abi.
Cep telefonunuzun mesaj bölümüne Yesevi sofrası yazıp on dört altmış altıya dört kez kısa mesaj göndererek kırk T L bağışlayabilir, bir kişinin iftarlığını siz üstlenebilirsiniz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği aracılığıyla zekat, fitre ve sadakalarınızı da depremzede kardeşlerimiz başta olmak üzere ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırabilirsiniz.
Alan ile veren el arasında kardeşlik köprüleri kuran hayder, bağışlarınıza doğru adresler buluyor.
Tamam abla. Bu da pilav mı abla?
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç ahmet yesevi nokta org nokta tr.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Depremin elli dördüncü günü, Ramazan-ı Şerif'in sekizinci günü Kırıkhan Devlet Hastanesi'ndeyiz. İstanbul'dan bir tur suyumuz geldi. İnşallah burada ihtiyaç sahibi ailelerimize, vatandaşlarımıza dağıtımını gerçekleştireceğiz. Rabbim yapmış olduğunuz hayır ve hasenatları kabul buyursun. Ramazan-ı Şerif'inizi kabul buyursun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak Somali Beydoğa'dayız. Ramazan-ı Şerif iki bin yirmi üçteyiz. Elhamdülillah değerli e, gönüllüler ve başçılar, size göndermiş olduğunuz iftarlarınıza muhtaç olan aileler, özellikle kendi köylerden kuraklık ve kıtlık nedeniyle göç eden Beydova'daki kamplarda kalan ailelerine dağıtımını yapıyoruz. Allah sizin üzerinize rahmet ve mağfiret olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Allah ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak Somali Beydoğu'dayız. İftarlarımıza devam ettiriyoruz. Teşekkür ediyoruz değerli gönüller ve başçılar. Çok teşekkür ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yalan şey.
اجلس وخليك يمين ولا يسار؟
الثاني.
يمين يا يسار؟
يلا
جاهز.
يلا كلها ادخلي.
انت يمكن بنادم عندك قرب يلا.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayder İftar Yomi. İftarlarınız için Allah razı olsun. Teşekkürler Türkiye.
İftarın সময়ে ইফতারি করো, ইফতারের সময়ে ইফতারি করো।
अरे तो ले पकड़ ले, तू ही ना पकड़।
हाँ। हम्म।